Sevgilim cevabını hasretle bekler.
Ne yazıyorsun lan, aşk mektubu mu?
Yok canım, babama yazıyorum.
He, bırak numarayı. Gene hangi kızın kalbini çaldın ha?
Bak, bu sırrımı sadece sana söylüyorum.
Tamam.
Kimseye söyleme.
Söz söylemem.
Ölünü öpeyim de.
Ölünü öpeyim söylemem.
Biz Semra Hoca ile sevişiyoruz. Bu mektup ona. Gidip kutuya atayım.
Şaban, ne ulan o?
Mektup.
Kime?
Babama.
Ulan inek, bırak numarayı. En yakın arkadaşına da söylemeyecek misin?
Bak, bu sırrımı sadece sana söylüyorum. Ölümü öp, kimseye söyleme.
Ölünü öpeyim, kimseye söylemem.
Biz Semra Hoca ile sevişiyoruz da, mektup ona.
Aşkımız hiçbir zaman solmayacak. Sen benim için öğretmen değil, gül bahçemin koncasısın. <laughs>